Şu an mutfak müzesindeyiz. Yemeğimiz tiritli köfte. Kuşbaşı etimiz var. Nohudumuz var tiridi için. Bunları koyacağız. Güzel kavrulacak. Suyunu çekeceğiz.
Tamam. Sade yağ görüyorum.
Sonrasında biraz sade yağ da koyacağız içine.
Orada sanki bir kıyma görüyorum.
O kıyma değil, o dövülmüş kara et. Etin yağsız tarafından alınır, dövülür. Eskilerde daha çok hani taşla döverdik, tokmakla. Ama şimdilerde makinesi var. Bir tane rendelenmiş soğanımız var.
Karabiber.
Karabiber, tuzumuz var.
Sıvı yağ.
Sıvı yağ var. Süslemek için ikramlı yaparken de üzerine sarımsaklı yoğurt.
Bu da isot mu?
Evet, isodumuz.
İsodumuz ve bulgurumuz.
Olmazsa olmazı.
Evet, tencereye biraz sıvı yağ koyduk. Biraz da sade yağımızı, olmazsa olmaz, evet,
Sade yağ. Olmazsa olmazı. Her yemekte olduğu gibi bu yemekte de sade yağ, yani tereyağı.
koyuyoruz.
Tereyağının özü.
Eridikten sonra etimizi,
Etimiz de kuzu eti.
kuzu eti, aynen kuzu eti, kuyruk da ekleyebilirsiniz etinize.
Evet, etimiz az yağlı olduğu için biraz yağ ekledik.
Aynen.
Sade yağ ve sıvı yağ ekledik.
Sıvı yağ ekledik.
Ama yağlı et kullanırsanız daha lezzetli olur dedi.
Tabii kuyruk yağıyla olsa, doğal yağlı olduğu zaman daha lezzetli olur. Çünkü tirit yemeği bu. Ne kadar yağlı olursa o kadar güzel olur.
Evet. Evet, tuzumuzu, karabiberimizi attık. İki aşamalı bir yemek sanırım. Bir taraftan eti pişecek.
Evet.
Bir taraftan köftelerini hazırlayacağız.
Diğer tarafta da köftemiz olacak. Sonra hepsini aynı tabakta buluşturacağız.
Hiç böyle bir tirit görmedim.
E, mutlaka beğeneceksiniz.
Evet.
Etimiz pişti. Nohudumuzu da ekliyoruz.
Nohut önceden ıslatılmış.
Evet, ıslatılmış nohudumuz. Ekledik nohudumuzu. Suyumuzu çekeceğiz.
Kaynar su.
Kaynamaya bırakacağız.
Evet, suyu da ben ekliyorum. Tamam, bu şekilde bu.
Aynen.
Pişmeye bırakıyoruz.
Bunu bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. Şimdi köftemize başlayacağız.
Tamam. Etimiz ve nohutumuz pişe dursun. Biz şimdi işin önemli kısmını hazırlayalım. Evet. Köfteyi yoğuralım.
Şimdi iki bardak bulgur koyduk. Köftelik bulgurumuzu. iki kaşık isotumuz, evet.
Isot.
Bir tane rendelenmiş soğan aldım. Bir çay kaşığı kadar karabiberim. iki kaşık gibi, iki çay kaşığı gibi tuz aldım. Ve etimi, dövülmüş et aynı.
Dövülmüş et.
Birazcık da suyla şöyle.
Yoğuruyoruz.
Çiğ etimiz pişmiş oluyor.
Evet, et böyle pişiyor.
Baharatlarla ve yoğrularak pişmiş oluyor.
Bir Urfa'nın deyimi vardır. Sakız gibi olacak köfte. Ne çok fazla hamur gibi olacak, ne çok diri olacak.
Cıvık olmayacak, çok kuru da olmayacak. Köftemiz kıvama geldi.
Tamam.
Toparladık köftemizi. Şimdi yuvarlayacağız.
Evet. Hanımlar bir araya geliyorlar, toplanıyorlar. Hep bir arada sohbet, muhabbet.
Buna biz kesme diyoruz.
Siz kesiyorsunuz, biz yuvarlıyoruz.
Evet, ben evet.
Bir kişi kesiyor, diğerleri de aynı büyüklükte olsun diye tek kişi kesiyor, diğerleri de yuvarlıyor.
Yuvarlıyor. Ne güzel.
Bunlara da biz yuvalak köfte diyoruz.
Ben de yapabilir miyim? Yardım edeyim size.
Tabii ki, tabii tabii.
Yapabilirsiniz tabii.
Ben ikişer ikişer yaparım yalnız.
Tamam.
Bakın Özlem Hanım, görüyor musunuz?
Güzel oldu vallahi, bizden güzel yaptınız.
Sağ olun, çok teşekkürler. İşte el birliğiyle
Suyumuz kaynadı. Şimdi köftemizi, yuvarladığımız köfteleri evet içine usulca, suyumuza biraz tuz da attık.
yuvarladığımız köfteleri haşlıyoruz. Kaynar suyun içine boşaltıyoruz.
İçine bıraktık. Şöyle hafif bir karıştırdık. Haşlamaya bıraktık. Birkaç dakikada haşlanıyor hemen.
Köfteler pişti, artık çıkarıyoruz. Diğer tarafta nohut ve et pişti. Şimdi köftelerin üzerine nohut ve et, yani tirit. Burada tirit deniyor.
Evet.
Tirit koyacağız. Evet, artık tadına bakıyorum. Bakalım köfteli tirit nasılmış? Etinden, nohudundan, köftesinden aldım. Hanımlar, çok beğendim.
Gerçekten. Afiyet olsun.
İster misiniz sarımsaklı yoğurt? Bir de öyle dener misiniz?
Aynı zamanda sarımsaklı yoğurtlu da yeniyormuş.
Hı hı.
Bir de öyle tadına bakalım.
Tamam.
O şekilde de farklı bir güzel olacak.
Sarımsağı da koyup yiyebilirsin.
Biraz daha koy.
Sarımsak koyalım değil mi?
El, evet, öyle de koy.
Bir de böyle yiyelim bakalım nasıl olacak. Hanımlar, iki türlü de güzel.
Evet.
İlk halde güzeldi, bu halde güzel. Başka bir yemek gibi oldu. Sade denir, böyle denir.
Tabii tabii, ikisi de yenir.
De de yenir. Arzuya kalmış bir şey.
Ben çok sevdim. Elinize sağlık diyorum. Tarifini verdik izleyicilerimize. Yapabilirlerse denesinler. Yapamazlarsa Şanlıurfa'ya buyursunlar diyorum.
Gelsinler burada yesinler.
Aynı zamanda burada öğrenme şansları da var.
Tabii tabii ki. Gelsinler, kapımız herkese açık. Hem yesinler. Tamamen e, kursumuzda ücretsiz.
Ücretsiz.
İki ay e, kurs görüyorlar. Her şeyi öğreniyorlar. Yeme, e, yöresel yemeklerimizi.
Hanımlar çok teşekkür ediyorum. Hepinizin eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şanlıurfa'nın tadını çıkarmaya devam ediyoruz.